Ha?
Çok el çarpsın.
Bak.
Kulak açın, kulak açın, istavrite kulak açın.
Haberin olsun yani. Ha işte. Bu kaçma da kaçamazsın. Ben kızarım.
Geldiği zaman dede zaten koşuyorsun.
Ha. Tazı gibi giderim yani. Kaçma da kaçamazsın yani. Sen bakma benim paytak paytak gittiğime.
Tabi tabi.
Ha.
Dede abime tartalım bir üç kilo.
Televizyonlara çıkartıyorum. Beni niye çıkartmıyorsun sen televizyona? Ha? Değil.
on liraya, on liraya, on liraya.
Yakarsın beni. Resmi çekebilirsin.
Onu öyle yapmak zorunda.
Sen, ner sen nereden geldin?
Balıkçı reklamlarda oynatırım ben seni yerine olsam.
Dede ünlü yapın abicim ya. Şunun resmini gazetelere en üstte koyun.
Sakın.
Bir yılda yoruldum yani.
Temizlemiş var mı?
Temizlenmiş bir bakayım abi. Bakalım abi. Kimin bu?
üç kilo kimin?
Sardalya var şu an. Sardalya yirmi lira verdim, tamam abi.
Bir sepet yeter.
Kusura bakma. Normal zamanda olsa saklarım da. Şimdi yer de yok. İşte çok güzel. Bu normal, ideal ser. Bunu iri
İstavrit'te son durum şu an komple bölge olarak her gün yoğun bir şekilde çıkıyor. Hamsi kayboldu. Çok az. Biz de getiriyoruz böyle insanlar bol bol yesin diye. Hamsi şu an geçti Gürcistan'a. Yine inşallah bir sonraki havada vesaire bu tarafa falan gelmesini bekliyoruz.
Çok iyi. Çok iyi şu anda yani. Başka balıktan başka alacağım bir şey kalmadı şu anda.
Yani istavrit de on liraya kadar düştü.
O yüzden hamsi alamıyoruz. Hamsi otuz. İstavrit alıyoruz mecbur.
Evet, evet. Daha önceden tanıyordum burayı. Bildiğim için aldım.
Ee, hamsi yok şu anda. İstavrit.
İstavrit alıyorum.